Mutfak temizliği, temizlik yapmayı sevenler için en önemli olandır. Mutfaktaki en büyük sorunsa kireç lekeleridir. Şimdi sizlere kireç lekelerinden kurtaran formülü vereceğiz. Mutfak temizliğinde bilmeniz gereken her şeyi sizler için sıraladık. Öğrendiğinizde bu bilgilerin hoşunuza gideceğini düşünüyoruz. Sizler de bu bilgiler doğrultusunda mutfağınızı artık pırıl pırıl yapabileceksiniz. Hanımların en çok sorun yaşadıkları, kullandıkları eşyaların kireçlenmesi. Hem sağlık hem de masraf açısından önemli sorun. İşte en kolay yöntem. Mutfak lavabolarında, duşakabinlerde ve çaydanlıklarda oluşan kireçleri temizlemek, bayanların en zorlandığı problemlerden biridir. Özellikle Karadeniz bölgesi gibi içme suyunda kireç oranı yüksek bölgeler sık sık bu problemle baş etmek zorunda kalır. Lavabolarda fazla kullanılan kireç önleyici deterjanlar bir süre sonra derz arasındaki alçıları aşındırarak alt katlara su geçmesinin önünü açabiliyor. Kireç oluşmasına engel olmak için en kalıcı çözüm evin su girişine kireci süzen küçük bir aparat taktırmaktır. Biraz maliyetli olan bu yöntem her yıl takılan bu aparatın temizlenmesi için de masraf gerektirir. Çaydanlık, lavabo ve duşakabinlerde oluşan kireç evde kimyasal ve doğal yöntemlerle temizlenebilir. Salata ve turşularda kullanılan ve mikrop kırıcı özelliğiyle bilinen sirke, çaydanlık, lavabo ve derz aralarındaki kireçleri sökmekte de etkilidir. Suyla doldurulan çaydanlığa bir bardak sirke ilave edilip ocakta kaynatılır. 20 dakika kadar ocakta bekletilen karışım boşaltılıp çaydanlık bol suyla durulanır. Çok kalın kireç tutan çaydanlıklarda kaynatma süresi uzatılır. Yine temizlenmezse işlem tekrarlanır. Evde küçük çocuğu olan aileler sirkeyi evin bütün temizliğinde kullanabilir. Kokusu kalıcı değildir. Temizlikten bir süre sonra yok olacaktır. Karbonatla kireç lekesi temizliği. Pasta, börek ve keklerde kullanılan karbonat, kireç lekeleri için de etkili ve doğal bir yöntemdir. 2 ölçü boraksa karıştırılan bir ölçü karbonat kireç lekesi olan bölgeye dökülür. Bir müddet beklendikten sonra bol suyla durulanır. Banyo, mutfak, çaydanlık ve su ısıtıcılarda oluşan kirecin temizlenmesinde kullanılan karbonat boraks karışımı, kimyasal kullanmadan kireç temizliğine kesin çözümdür. Limon tuzuyla kireç lekesi temizliği. Reçele ve limonata yapımında kullanılan limon tuzu, özellikle demlik ve su ısıtıcılarda kirecin sökülmesi için en çok kullanılan doğal yöntemlerden biridir. Su doldurulan çaydanlık, içine bir yemek kaşığı limon tuzu atılarak ocağa koyup kaynatılır. Yarım saat kaynatılan çaydanlık bol suyla durulanır. Kirecin kalınlaşmasını beklemeden kısa aralıklarla limon tuzu kullanarak çaydanlık ve su ısıtıcıları temizlemek en doğal ve kolay yöntemdir. Mutfak temizliğinde bilmeniz gerekenler. Bilmeniz gereken başka bir sır, mutfak dolaplarını temizlemek için küçük bir kovaya bulaşık deterjanı ve sirkeyi dökün. Ardından yarısını biraz geçecek şekilde su koyunuz. Bu karışımı bezle ya da süngerle tüm dolaplara uygulayınız. Islak bir bezi bol bol durulayarak tüm dolapların içini tekrar siliniz. Buzdolabı temizliğinde bilmeniz gerekenler.
Buzdolabının içini temizlemek için bunu yapın. İlk olarak küçük boy bir kovanın yarısına kadar su dolduralım. Sonrasında içine 4 yemek kaşığı sirke ya da 2 yemek kaşığı karbonat atalım. Güzelce karıştırdığımız bu karışımı sünger yardımıyla buzdolabının içini temizlemekte kullanalım. Fırın temizliği için bilmeniz gerekenler. En zor temizlikten birisidir fırınları temizlemek. Fırın temizliği için bir kap içinde ya da sprey şişe içinde bir paket karbonat, bir limon suyu ve suyu karıştırınız. Daha sonra karışımı fırının iç yüzeyine püskürtünüz. Eğer sprey şişe kullanmıyorsanız bez yardımıyla temizliği yapabilirsiniz. Fırın içine dağılan karbonatlı suyu yaklaşık 30 dakika boyunca bekletiniz. Sonrasında fırınınızı güzelce temizleyin, kirden, lekeden eser kalmayacaktır.